Can you have your speech right now? Thank you.
Konuşmanızı yapmaya davet ediyorum. Teşekkürler.
Türkçe mi yapmam gerekiyor, Fransızca mı? French or İngilizce biraz kısa gelir.
English.
Turkish.
Türkçe mi olsun?
Buradan mı konuşuyorsun? Tabii ki. Mikrofon böyle mi? Şimdi oldu galiba. Her şeyden önce ben hepinize hoş geldiniz demek istiyorum.
I would like to thank you and welcome
Çünkü burada biliyorsunuz Avrupa'nın başkentindeyiz.
As you know, we are in the capital
Ve ben de bu Avrupa'nın başkentinde buranın en büyük ikinci ilçe belediyesi Schaerbeek'in belediye başkan yardımcısıyım.
and I myself and I'm the deputy mayor of the second largest district in
Sayın Başkanımıza ben böyle bir davetten ve bir organizasyondan dolayı çok çok teşekkür etmek istiyorum.
And I thank the president very much for
Ve sizleri de dünyanın her yerinden böyle güzel insanları ve iş adamlarını burada görmekten gayet mutluyum.
And you coming from all parts of the world to see positive entrepreneurs.
Aynı zamanda ben kendim de iş adamıyım. Uzun yıllar siyasete girmeden önce inşaat sektöründe inşaat malzemeleri sattım.
I'm also a businessman myself. Before going into politics, I construction
Orta çaplı bir şirketimiz vardı ve dünyanın her yeriyle beraber çalışmalarımız oldu.
and we had a and we had business deals all over the world.
15 yıldan bu yana siyaset yapıyorum ve bugünkü bulunduğumuz dünyada siyasetle ticaretin beraber el ele çalışma yapmasının ve beraber el ele işbirliği yapmasının ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz.
For the last 15 years, I've been in politics. And in today's world, politics and economics, they should be hand in hand. It's really, really important.
Dünyada ekonomik krizler, bir krizden değil ekonomik krizlerden bahsediyorum çünkü arka arkaya krizler var.
You know, there are financial crisis
Dünyanın her yerinde savaşlar var. Bütün bunları aşmanın, inanın bütün bunları aşmanın tek yolu ticaret yapan ekonomistlere mutlaka destek olup onların önünü açmalıyız.
all over the world. There are wars. And to handle all of this, it's a good way to support the businessmen.
Biz siyasetçilerin birinci maddesi, gündemi bu olmalı. Ama maalesef son yıllarda Batı Avrupa'da özellikle
Our first priority as politicians should be this, especially in Western Europe, because of some reasons.
bir takım nedenlerden dolayı böyle işte siyasetçiler iş adamlarına, patronlarına yakın derler diye popülist yaklaşımlardan dolayı iş adamlarının önü kesiliyor.
For example, they say it's bad politicians, it's bad businessman.
Birçok kanunlarla eskisi kadar iş yapmanın çok kolay olmadığı bir dünyada, bir Avrupa'da yaşıyoruz maalesef.
In terms of this kind of business, it's not easy to
Onun için böyle toplantılarda sizlerin bir araya gelip beraber ortak hareket edip ortak bir şekilde siyaset dünyasına, politik dünyaya kendinizi anlatıp, kendinizi ifade edip kendi önceliklerinizi
engage in business anymore. So this kind of meetings allows us to because you have the chance to introduce yourself, express your priorities, your politicians.
öne aldırıp ona göre kanunlar çıkartılması bana göre çok çok önemli. Çünkü sermayeyi korkutursanız, sermaye giderse bu zaman istihdam gider, iş alanları gider ve fakir insanlar daha çok fakirleşir ama zenginlere daha rahat iş yaptıkları yerlere gider.
In my if there are laws, regulations go away.
Bu nedenle ben bir siyasetçi olarak sizlere hepinize Brüksel'e tekrar hoş geldiniz diyorum ve İçinizden gelen birisi olarak buradaki yapacağınız işlerde sizlere her türlü elimden geldiği kadar her türlü yardım yapacağıma ifade etmek istiyorum.
As a politician, I again
Ve iyi toplantılar diyorum. Tekrar hoş geldiniz.